Ozan, dur bir dakika. Ne yapacağız?
Neyi?
Ya söyleyecek miyiz şu teklifi anneme?
Şimdi çok zor yerden sordum be kızım ya. Vallahi bilmiyorum ki. Şimdi söylesek ya üzülecek, sinirlenecek, içine atacak. Ya da babamla gene birbirlerine girecekler. Ne olacak?
Söylemesek de yine bir şeyleri saklıyor olacağız.
Abla, hadi bu su.
Yemeyeceğim. Hayır, içim ekşidi. Hı hı. Portakal yedim ya. Hı hı, istemem. Çocuklar geldi.
İyi akşamlar.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz dayıcığım.
Ne?
Yeşil elma var. Şahane, yer misiniz?
Oo süper. Vallahi ben yerim.
Götür.
Sağ ol dayı.
Anneciğim, nasılsın?
İyiyim yavrum, sen?
Oğlum.
Ben yemeyeceğim dayı, sağ ol. Anne?
Yavrum?
Hey anne, babam bizi niye çağırmış merak etmiyor musun?
Yok, merak etmiyorum.
Niye?
Ben ediyorum vallahi. <clears throat> Niye çağırmış sizi Tarık Efendi Hazretleri?
Dayı merak ediyor, anlatın.
Vallahi senin dediğin gibi anne. Ağzımızı aradı sadece.
Ha, o görüntüler var mı yok mu onu öğrendi ya.
Hı?
Evet ya, çok da endişeliydi.
Bu muymuş ya? Çok mühim bir şey konuşacağım dediği. E siz ne cevap verdiniz?
Biz hiç renk vermedik dayı.
Aferin size dayıcığım. Aferin.
Ozan o kadar iyi oynadı ki vallahi ben de elimizde görüntüler var zannettim.
Böylece anladık anne. Tarık Bey'in bizimle arasını düzeltmek, efendime söyleyeyim bize bir babalık yapmak falan hiç de öyle bir derdi yokmuş. Gerçi biz biliyorduk öyle bir şey olmadığını da bir kere daha görmüş olduk işte.
Siz renk vermeyince de iyice köpürmüştür zaten.
Tabii canım, hem de nasıl.
Tarık işte.
Anne günaydın.
Günaydın Tarık Bey. Çocuklarınız geldi, içerideler.
Güzel. Aa, günaydın çocuklar, hoş geldiniz. Erkencisiniz bakıyorum. Ne yaptınız? Annenizle konuştunuz mu? İkna ettiniz mi onu? Şartlarımı kabul etti değil mi?
Etmedi.
Niye etmedi? Ettireceksiniz ama değil mi? Çünkü ben size o 1 milyon doları annenizi...
Etmedi. Çünkü biz söylemedik.
Niye söylemediniz?
Çünkü annemin karşısına geçip babam bize böyle ahlaksızca bir teklifte bulundu demeyeceğiz, değil mi? Bunun adı ahlaksız, aşağılık, iğrenç bir teklif.
Sen gerçekten para için annemize ihanet edeceğimizi düşündün değil mi?
Yani bir insanın aklına gelir belki de söyleyemez ya bunu. Hani söyleyemez.
Aptalsınız siz be. İkiniz de aptalsınız.
Doğru söylüyorsun baba. Biz gerçekten aptalız. Sahiden aptalız ya biz. Yani onca şeye rağmen bunları yapmayacağını düşündük. Aptalız biz. Hatta aptalın en önde gidenleriyiz. Ama niye şaşırıyoruz ki? Her defasında niye şaşırıyoruz biz? Sen 5 sene boyunca başka bir aileyi, başka bir kadını idare edebilmiş bir adamsın. Hatta 20 milyondan fazla servetini ailesinden gizlemiş adamsın. Şu teklifi mi yapmayacaksın?
20 milyon dolar servetim var öyle mi?
Allah arttırsın. Hiçbirinde gözümüz yok. Sakın korkma.
Anladım, anladım. Tamam, ikinize 2'şer milyon dolar veriyorum.
El arttırıyor bir de ya. Görüyor musun?
Ben sizin iyiliğinizi düşünüyorum be. Anneniz gibi sefalet çekmenize gönlüm razı olmaz benim.
Senin bizi düşündüğün falan yok. Sen annem mahvolsun diye bizi satın almak istiyorsun. Hepsi bu.
Akıllı olun, akıllı alın 2'şer milyon doları, hayatınızı kurun. Anneniz gibi sefalet çekmeyin. Yoksa bak bu işin sonunda sefalet çekersiniz. Değil elmas heves, feriştah gelse bir kuruş vermem.
Sen annemden niye bu kadar nefret ediyorsun? Ben anlamıyorum ya. Gerçekten anlamıyorum. Sen suçlusun. Annemi aldatan sensin. Başka kadından çocuk yapan sensin. Servetini gizleyen sensin. Annem ne yaptı sana ya? Annem...
Elmas heves denen kadını üzerime saldı benim. Madem saldı hesabını verecek. Ya ikna edeceksiniz ya da annenizi mahvederim.
Adam delirdi ya. Delirdi resmen. Ya parası gidecek diye ödü kopuyor.
İnanamıyorum ya. Şunları yapan bizim babamız, babamız. Nasıl çat diye 2 milyon dolara yükseltti gördün değil mi?
Annemizi bir çırpıda satacağımızı sanan babamız.
Ağlayacağım hırsımdan, yemin ederim ağlayacağım Ozan. Ya annem büro açacak, para denkleştiremiyor. Adam pat diye 2 milyon dolar teklif ediyor ya.
E kızım diyorum sana. Versin onar milyon dolar, kabul edelim.
Hayatta etmem. En az 100 milyon doları var onun. En az.
Hadi. Gel. Nereye bırakayım seni?
Şu ilk otobüs durağına bırak beni.
Otobüs durağına mı?
Evet, otobüse giderim ben.
Yok kızım ya, eve bırakayım işte seni.
Ya yok, gerek yok. Otobüse giderim. Hem sen işine geç kalma.
Kalmam ya, kalmam, merak etme.
Tamam.
Ya Oli, o nişanlandığınız akşam bir şey demedim ama hemen evleneyim deme ha.
Saçmalama Ozi. Annemin yüreğine iner ya. Yapar mıyım öyle bir şey? Hem zaten yani o gün sevindim demesine bile şok oldum.
Ya kızım sevindi zaten. Annem sadece hemen evlenmeye kalkmanızdan korkuyordu.
Yok. Evlenir miyim ya? Yani ben şu an zaten lise mezunuyum. Üniversiteye gideceğim. Bir üniversite mezunu olmam lazım. Ondan sonra evlilik.
Bilgisayar mühendisliği kesin seçim değil mi?
Hı. Yani büyük ihtimalle.
İlk 500.
İşte o çok zor.
Ne zoru kızım ya, ilk 500'e girersin. Hem de istediğin okula tam burslu.
Öyle olmuyor işte Ozi. Unutmuşum. Her şeyi unutmuşum. Çok zor. Hatırlamam gerekiyor. Çalışmam lazım. Ama çalışacağım. Yani annemi bir daha hayal kırıklığına uğratamam. Hem de bu konuda.
Ben de. Hepimiz hayal kırıklığına uğrattık annemi. Sen de, ben de, bu babam da. Annemiz için üçümüz de hayal kırıklığıyız.
Ama yine de çok seviyor bizi. O kadar pişmanım ki. Şimdiki aklım olsa hiçbirini söylemezdim o yalanları.